Aslında biraz ürkütücü bir görüntü. Bu otomobil kendi kendine yol alıyor. Kendini emin hissetmeyenler Bosch firmasının park asistanına başvurabilir.
Das Versprechen selbstfahrender Autos, dass ich die Hände weg vom Steuer nehmen kann.
Sürücüsüz otomobiller elinizi direksiyondan çekme imkanı sunuyor.
Mit dieser Technologie in der Entwicklung kann ich sogar ganz aussteigen und den letzten Teil des Weges dem Auto selbst überlassen.
Geliştirilmekte olan bu teknoloji sayesinde otomobil sizi istediğiniz yerde bırakıp kendi yoluna devam edebiliyor.
Hatta 3 yıl içerisinde araçlarımız gelip bizi otoparkın kapısından alabilecek. BMW bu fonksiyonun öncül versiyonunu yeni 7 serisine entegre ediyor. Bu yardımcı sistemler trafiğe açık yollarda, hatta otobanlarda en azından sürüşü biraz daha kolaylaştırabiliyor.
Das Fahrzeug hält die eingestellte Geschwindigkeit, es hält die Spur, es hält den Abstand und auch wenn ich jetzt praktisch vor einem langsamen Fahrzeug bin, blendet es mir ein, empfiehlt mir einen Spurwechsel.
Araç ayarlanan hızı muhafaza ediyor, şeridi takip ediyor ve öndeki araçla olan mesafeyi de koruyor. Hatta öndeki araç çok yavaşlarsa beni uyarıyor ve şerit değiştirmeyi öneriyor. Ben de sinyalle onaylıyorum ve aracın kendisi şeridi değiştiriyor.
Ich bestätige durch den Blinker und das System wechselt selbstständig die Spur.
Yine de aracın hakimiyeti sürücüde, her an her şeye hazır olmak zorunda. Yani henüz seyir halindeyken şoför koltuğunda gazete okumak için çok erken.
Wir haben insgesamt 5 Radarsensoren, 3 Stück vorne hinter den Stoßfängern und 2 Stück hinten und eine Videokamera, und damit erkennen wir, was um uns herum passiert, erkennen wir die Fahrzeuge um uns herum und auch die Spuren, auf der wir fahren.
Toplam 5 radar sensörümüz var. 3'ü önde, tamponun arkasında ve ikisi de arkada. Bir de kamera sayesinde çevremizdeki araçları ve üzerinde bulunduğumuz şeridi görebiliyoruz.
Yine de sensörlerin sunabileceği hizmet sınırlı. Bir sonraki köşeden ne çıkacağını bir aracın bilmesi için dış dünyayla iletişim kurması gerekiyor. O da 3 boyutlu haritayla mümkün oluyor. Alman otomobil üreticileri kısa bir süre önce Nokia'nın harita sistemini satın aldı. TomTom da kısa süre içinde bu sistemin kendi versiyonunu üretti. Ancak sistem henüz çok pahalı.
Bu sistemler yüksek kalite ve detaylı canlandırma nedeniyle henüz on binlerce euro tutarında.
It's several tens of thousands of euros. I mean, in order to have this level of quality and this level of detail, these are very professional equipment that are not ready for the general public at the moment.
O nedenle şimdilik günlük kullanım için elverişli değil ama bu durum çok çabuk değişecektir.
But then again, it will go very quickly.
Çok çabuk demek otomotiv endüstrisinde yine de birkaç yıl anlamına geliyor. Akıllı otomobilin giderek daha fazla görevi elinden alması fikrine öncelikle sürücülerin alışması gerekiyor. Almanya'da araç sahiplerinin 3'te 2'si otomatik sürüşe büyük ilgi gösteriyor. Ancak kimse asistan sistemlerine para ödemek istemiyor. Eleştirenlerse sistemin maksimum yarar sağlaması gerektiği görüşünde.
Şimdilik ellerim ve gözlerimle sadece eğlence sistemlerini çalıştırabiliyorum ancak teoride bu şekilde tüm aracı kontrol etmek mümkün olabilir.
Momentan kann ich mit Gesten und Augenbewegungen nur das Entertainment-System bedienen, aber theoretisch wäre es auch möglich, damit ein ganzes Fahrzeug zu steuern.
En önemli pazarlama tezi ise güvenlik. Trafik kazalarındaki ölümlerin %90'ı insan hatası sonucu gerçekleşiyor. Bu da üreticiler için büyük bir çıkış noktası. Bu sürücü koltuğu henüz sarhoş sürücüyü durdurabilecek kapasitede değil. Ancak sürücünün hastalanması veya ona yorgunluk çökmesi halinde bir takım tedbirler alacak durumda.
Es wird noch eine Weile dauern, bis Autos wirklich ganz von selbst fahren können, aber so lange, nach einem langen Tag auf der Messe, kann zumindest dieser Stuhl hier mit Vitalfunktionserkennung und Massagefunktion für die nötige Entspannung sorgen.
Otomobillerin tamamen bağımsız bir biçimde sürüş yapabilmesi bir süre daha zaman alacak gibi. Fakat fuarda geçirilen bir günün ardından bu koltuk en azından yaşam fonksiyonları ölçümü ve masaj seçeneğiyle yorgunluk atmak için yeterli oluyor.